Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir sistem toplama rehberiyle bugün beraberiz. 2K segment olacağız ve sistemdeki ekran kartımız 7800 XT. Hemen şunu söyleyeyim. Kavga edeceğimiz birkaç yer var. Hani oturacağız, biraz kavga edeceğiz. Çünkü istemiş olduğum şeyler var ama yapamadığımız şeyler var. Sebebi tamamen bütçeye dayalı. Teminon'la beraber yapmış olduğumuz bu sistemin şu andaki fiyatı 38.999 TL. Ve 150 adet stok ayrıldı bu sistem için. Sonrasında fiyat kademe olarak değişiklik gösterecektir. Ama şunu söyleyeyim. İşte fiyata takıldığım nokta diyorum ya, eskisi gibi artık böyle her sistem toplama rehberlerinde çok rahat davranabileceğimiz alanlar kalmadı. Hem stok anlamında hem parça bazlı fiyat anlamında. O yüzden mesela benim gönlümden geçen B serisi bir anakart olması. Birazdan videoda anlatacağım. B'ye geçtiğim zaman çok farklı şeyler oluyor. A'da kaldığımız zaman farklı şeyler oluyor. Bir de bu sisteme yakışan RAM olarak 16 değil mesela 32 GB olması. Bu ikisi benim gönlümden geçen. Diğer taraflarda zaten işte kasanın mesh olması, ekran kartı kalitesi, işlemci ekran kartı uyumu, orada problemimiz yok. Ama bazı yerlerde de işte 10 maddemiz varsa 8 tanesini 7 tanesini tutturabiliyoruz. 3 tanesini de fire vermek zorunda kalabiliyoruz. Birazdan orada kavga ederiz. Evet, geldik şimdi parça anlatım bölümümüze. Yani burada hangi parçayı neden kullanıyoruz, kim neyle beraber çalışıyor, bunlara bakacağız. Teknik özellik tablomuzu şöyle hazırladım. Yani aslında sistemdeki bütün parçaları şu anda ekranda görüyorsunuz. İşlemci olarak AMD Ryzen 5 7600, ekran kartı olarak da Gigabyte'ın RX 7800 XT Gaming OC 16 GB'lık versiyonunu kullanıyoruz. Ekran kartı ve işlemci kombinasyonuna baktığımız zaman bu sistem olur olmaz. Başka bir günde bir sistem toplayacak olursanız aklınızda lütfen bulunsun. 7600 ve 7800 XT'yi rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Birkaç tane keşke diyeceğim nokta var. Onlara da tek tek geleceğim. İşlemci konusunda direkt şunu söyleyebilirim size. 7600X ile 7600 arasında bir %5 ile %8 performans farkımız oluyor. Ama oyun tarafında bize bir yerden alıp bir yere koymadığından dolayı bütçeyi çok arttırmamak için 7600X koymadık. Çünkü artık biliyorsunuz ki sistem toplama rehberlerinde eskisi gibi böyle çok rahatlıkla kıvrılabileceğimiz maalesef yerler kalmadı. O yüzden 7600X 105 Watt, 7600 ise 65 Watt'lık bir işlemci tercih sebebidir. Oyun dışında da iş amaçlı kullanacaksınız. Oraya belki bir yükseltme yapılabilir ama onun dışında gerek yok. Ekran kartındaki en büyük detaylara geldiğimde ise zaten kutusuna şöyle karşıdan baktığımız zaman 3 fanlı yapıda geliyor. Ortadaki fanımız saat hızında, diğer iki fanımız ise saat hızının tersine hareket ediyor. Gigabyte bu detayın soğutma performansına çok etkili olduğunu söyleyerek yıllardır kullanıyor. Ama ben de tecrübelerime dayanarak, yani pek çok sistem topladığımızdan dolayı bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gaming OC'nin bu versiyonunda 7800 XT soğutma olarak çok iyi performanslar verebiliyor. Ama bunun arkasında ne var diye baktığımız zaman ekran kartını alın lütfen. Şöyle karşıdan bir bakın. Metal plaka var. 3 fanlı yapıyla beraber geliyor. 8+8 PCI Express güç girişine sahibiz. Aynı zamanda bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi iç komponent kalitesi. Kartı şöyle elinize aldığınız zaman ve ağırlığa koyduğumuzda 1273 gram olduğunu ölçebiliyoruz. Bu benim için önemli bir kriter çünkü içerisinde kullanmış oldukları komponentler azaldıkça, bakır ısı boruları ve soğutma blokları küçüldükçe, arka metal plaka değil de plastik kullandıkça maalesef kalitede düşüyor. O yüzden yük altına girdiğimizde bu ekran kartı 263 Watt çekecek. Tamam, çekebilir.
Ama 55 derecede değil de 70 derecede çalışabilir. Bununla alakalı ben çok güzel bir video hazırlamıştım. İzlemediyseniz lütfen izleyin. 8 tane ekran kartını aldım. Tek tek böyle karşılaştırmasını yapmıştım. Orada iç kalite komponentlerine kadar hepsini gösteriyorum. Lütfen onu da göz atmalısınız. Şuraya bir yere koyabiliriz. Geldik birazcık kavga edeceğimiz bölüme. Açık konuşuyorum. Bu sisteme A620 anakart yakışmaz. Benim gönlümden geçen her zaman B650'dir. Fakat burada B650 konusunda birazcık çıkmaza girdiğimiz yerler var. Ülkemizdeki B650 versiyonlarının çoğalması gerektiğini düşünüyorum. Hemen nedeni size söyleyeyim. Burada şimdi gördüğünüz üzere Gigabyte'ın A620 MH anakartı var. Şimdi A serisi bir anakart bu sisteme yakışmaz diyorum ama şimdi B serisine geçmek istediğim zaman ne oluyor biliyor musunuz? Onu da göstereyim. Burada da en yakın çıkabileceğimiz B650M S2H var. Yani fiyat performans anlamında az bir bütçeyle B serisi yaptığımız zaman bu oluyor. Şimdi ben şunu da karşılaştırdım abi. B650'nin bu anakart versiyonuyla A620'yi karşılaştırdığımızda arada ne fark var biliyor musunuz? Kenarda bir VGA girişimiz ekleniyor. Onun dışında performansı etki edebilecek, M2 SSD tarafında yükseltebileceğimiz bir detay olmuyor aslında. Sadece RAM hızımız birazcık daha artıyor ama onun dışında RAM slotlarımız da 2. Haliyle ben de şimdi bunu A serisi gibi davranan bir B serisi anakart olarak gördüğümden dolayı çıkabileceğimiz en güçlü, aslında en güçlü demeyeyim, çıkabileceğimiz en mantıklı diğer anakartlardan bir tanesi B650M D3HP AX versiyonu. Ama bu da tabii ki bütçemizi birazcık maalesef ekleme yapıyor. Şimdi burada arada kalıyorum. Sistemin fiyatı 38.999. Bu anakartı koyduğumuz zaman 40'lara gelmiş oluyoruz. Anakart da direkt olarak performansa etki etmediğinden dolayı birazcık geride bırakmak zorunda kalıyoruz. Bu konuda firmalarla çok mücadele ediyorum. B yapalım lütfen, işte fiyatı şuraya indirelim ama artık öyle noktalara geldik ki bazı şeylerde hiç hareket edebilecek pozisyonum kalmadı. O yüzden bütçesi olan arkadaşlarım için mutlaka bu anakartta yükseltmelerini tavsiye ederim. Peki yaptığınız zaman ne oluyor? Ondan da kısaca bahsedeyim. Teknik özellik tablosuna bakarsanız bellek kapasitemiz 96 GB'dan 256 GB'a çıkıyor. Bu oyun için yeterli olabilir tabii ki 96 ama hiçbir zaman belki 96 yapmayız. Ama render yapacaklar, çizim yapacaklar ve iş amaçlı kullanacaklar için 256 GB ve 4 RAM slotu biçilmiş kaftan. Maksimum bellek hızına bakarsanız 6400 MHz A620'de fakat B650'de 8000 MHz'e çıkıyoruz. Belki bu da tabii ki 5600 MHz RAM taktığımızdan dolayı çok etki etmeyecektir ama etki edecek bir detay söyleyeyim. Bellek yuvası 2'den 4'e çıkıyor. İşte bu da önemli kriterlerden bir tanesi. Yarın bir gün yükseltme yapmamıza çok müsait bir anakart. Faz sayısı ikisinde de aynı 9 adet. Ama M2 tarafına geldiğimizde A620'de ve B650'nin bu giriş seviyesindeki modelde bir tane Gen 4 girişimiz var. Ama biraz daha B650 D3HP'ye geçtiğimiz zaman 2 adet Gen 4 M2 SSD girişine sahip oluyoruz. Bu demek oluyor ki yarın bir gün bir tane depolama alanında takmamıza imkan var. Tüm bunların dışında fiyat analizine baktığımızda ise işte burada birazcık acı tablo çıkıyor. A620 3555 TL piyasada, B650 D3HP ise 6697 TL. Arada aslında hatır sayılır ciddi bir fark var. İşte bunu ben sistem toplama rehberindeki detaya yedirmek istemediğimden dolayı bütçesi olmayanlar için 620 kullanıyoruz. Ama bütçesi olanlara mutlaka bu anakart tavsiye ediyorum. RAM tarafına baktığımızda aslında alışmış olduğumuz bir isim var. Kingston'ın Fury serisinden DDR5 16 GB, 5600 MHz ve CL36 gecikme değerine sahibiz. Burada alternatif olarak yapabileceğimiz en iyi şey RAM'leri 32 yapmaktır. 2 RAM slotumuz var. Bir tanesi dolu şu anda. Eskiden 8+8 dual yapıyorduk ya, performansımız artsın daha fazla olsun değil mi? DDR5'te o kadar performans farkı kalmadığından dolayı bir slot artık DDR5 RAM kullanıyoruz. Aslında firmalarda bunu istiyor. Yani üretici bunu istiyor. Diyor ki ben 2 tane 8 16 GB'a harcayacağım emeği 1x16 yaparak daha kısa maliyeti üretebiliyorum diyor. O yüzden artık piyasada maalesef çok fazla 2x8 DDR5 modüller yok. Depolama tarafına geldiğimizde Lexar'ın NM610 Pro ismindeki 1 TB'lık saniyede 3300 MB okuma, 2600 MB yazma performansına sahip Gen 3 M2 SSD'ini kullanıyoruz. Burada olması gereken aslında okuma yazma performanslarımız orta segmente yakın. Giriş segmentler genellikle böyle 2000 MB'lardan falan başlıyor ama Gen 4 olsa tabii ki çok daha tatlı olur. Orada da bütçeniz varsa belki saniyede 5000-6000 MB'lara çıkmamız daha güzel olacaktır. Şimdi geldik 7600'ü neyle soğutacağız? Bununla alakalı piyasada çok fazla şey dolanabiliyor. Yani hiçbir zaman şunu lütfen savunmayalım. 7500F'i bile ben hiçbir zaman stok fanla soğutulmaması gerektiğini savunuyorum. Ama o hep bütçeye takılıyoruz ya bazen. İşte şunu yapmayalım, bütçe artmaz. Bunu dolu bir sistem yapmak için maalesef bütçe arttırmak gerekiyor. 7600'ü stok fanla soğutamayacağımızdan dolayı burada yapacağımız ilk şey fiyat performans bir hava soğutucu takmaktır. Biz de burada FSP'nin NC3 ismindeki ARGB modelini kullanıyoruz. 120 mm fana sahip ve 4 adet bakır ısı borusuyla beraber geliyor. 7600'e yeter mi sorusunun cevabını oyun testi performansında vereceğim. Ama şu an biz Haziran ayındayız. Temmuz Ağustos'ta 3-5 derece daha sıcaklıklar artabilir. Oyun performansı için rahatlıkla yetebilecek bir hava soğutucu. Ama render'da ya da iş amaçlı bir kullanım düşünüyorsanız NC3 yerine aynısının NC5 versiyonu var. 6 adet bakır ısı borusu var. Hatta 7. versiyonları falan var böyle işte çift fanla beraber geliyor. Onları takmak daha mantıklıdır. En azından bizim sıcaklık baremimizi hep tutalım isteriz. 55-65'i çok geçmeyelim. Son iki parçamıza geldik. Burada da kasa ve güç kaynağı. Bu da yine bizim için kritik yerlerden bir tanesi. Tanıdık bir isim var. Cougar markasının MX220 ismindeki modeli kullanıyoruz. İçerisinde yine kendisinin yani Cougar markasının 650 wattlık 80 Plus sertifikası sahip güç kaynağı bulunuyor. Kasaya şöyle karşıdan bir baktığınız zaman bizim belirlemiş olduğumuz kriterlere yine oturduğunu söylemek mümkün. İçerisinde toplam 4 adet RGB fan var. Bu birinci koşul. İkinci koşulumuz ön taraftaki havayı arka tarafa doğru çok rahat çekebilmek adına mesh bir panele sahip olmasını isteriz. Kasa komple mesh. Hatta öndeki panele şöyle söküp verir misin Sefa? O kadar kolay sökülüyor ki bazı arkadaşlar ya nasıl bu kadar söküyorsunuz falan diyorlar bak. Çok kolay çünkü şu bölümlerde mıknatıs var. Geçmeli değil. Böyle yaklaştığınız zaman Tak diye oturuyor. O yüzden hiç uğraşmamıza gerek kalmadan kasanın ön panelinin temizliği çok rahat. Üçüncü koşulda bir temperli cam arıyoruz. Çünkü plexiler maalesef kalitesiz gösteriyor kasaları. O yüzden burayı direkt plexi gördüğüm zaman es geçmeye çalışıyorum. Son koşulumuz ise bir kontrolcü olması. Cougar'ın bu kasasının arkasını çevirdiğimizde kendisine ait bir kontrolcüsü var. Bu sayede CPU soğutucumuz da kontrolcüye takarak kasayla beraber senkron çalışmasını sağlayabiliyoruz. Çünkü bütün kablolar tek bir kontrolcüde. Üzerindeki tuşa bastığımız zaman tek tek böyle renkleri aynı şekilde senkron olarak değiştirmek mümkün. Bu gıcık kaptığım yerlerden bir tanesi, çünkü hava soğutucu kafasına göre takıldığı zaman ya da anakarta taktığınız zaman işte anakartın yazılımını indir, oradan hava soğutucu değiştir, kasanın tuşuna bas, beraber denkleştir. Çok saçma bir şey. En temizi bu. O yüzden karşıdan baktığınız zaman zaten görüntü olarak da biraz böyle cezbettiğini söylemek mümkün. Çok büyük bir kasa değil, küçük de bir kasa değil. Olması gerektiği gibi. CPU soğutucunun temperli cama değme desteğine baktığımız zaman 160 mm. 161-162 olursa cama değeriz. Bu ölçü önemli. Ekran kartı tarafında ise 340 mm'ye kadar desteğimiz var. Yine zaten 3 fanlı bir ekran kartı takmamıza rağmen arada ufak bir boşluğumuz kaldı. Rahatlıkla sığdırabiliyoruz. Sıvı soğutma takmak isteyenler için yarın bir gün üst panele 280 mm, arka panele 120 mm takabiliyoruz. Ön panele ise tavsiye etmiyorum hiçbir zaman. Çünkü öndeki fanları sökmemiz lazım. Üst panele üçünü takamıyorsunuz. 2 tane takmak gerekiyor. Biri nereye gidecek falan derken iş karışıyor orada. O yüzden en temizi şu an üst panel. Güç kaynağı ile alakalı bir parantez açmak isterim. Üzerindeki etikete bakarak bir yorumlama yapıyoruz. Şimdi üretici bir detay yazmış oraya, dikkat ederseniz. Artı 12 volt rayı üzerinden 624 Watt güç beslemesi sağlayabiliyor. Aynı zamanda 80 Plus sertifikasına sahip. Bu görünen kısım. İç kısma doğru geldiğimizde Cougar Japon kapasitörler kullanmış ve 105 dereceye kadar dayanıklı. Diğer tarafta güç kaynağı koruma olarak bize ne veriyor diye baktığımızda UVP yani düşük voltaj koruması, OVP aşırı gerilim koruması, SCP kısa devre koruması, OPP aşırı güç koruması ve OCP aşırı akım korumaları da destekli. Yani bir güç kaynağı seçerken bu korumaların da olup olmadığına dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki çok fazla detay var işin içerisinde ama önemli olması gereken temel şeylerden bir tanesi de burası. Tüm bunların dışında T1010 bir tane de Gigabyte'ın monitörünü bu sisteme özel olarak bir 400, 450, 500 TL yakın bir fiyat avantajı olduğunu söyleyerek bize bildirdi. Dedi ki normalde G25 F2 ismindeki 200 Hz 1ms ve IPS panele sahip olan bu monitör 5798 TL'den satılırken sisteme özel 5499 TL'den satın alınabilecek dedi. O yüzden monitör ihtiyacınız da varsa oraya inip bir değerlendirmenizi tavsiye ederim. 200 Hz ve Full HD, yani aslında 2K versiyonunda olsa çok tatlı olurdu çünkü bu sistem direkt 2K segmenti olduğundan dolayı kullanmak avantajlı olabilir. Evet, şimdi oyun performansını geçmeden önce arkadaşlar BIOS ayarlarımızı yapıyoruz ki sistemden tam performans almaya başlayalım. O yüzden direkt tak çalıştır olarak kullanmıyoruz. Ayarları yaptıktan sonra güzel performanslar alarak sistemimizi optimize etmiş oluyoruz. Bunun için ilk yapmamız gereken şey sistemde reset attık, açılmaya başlandı. Del tuşuyla BIOS ekranına giriyoruz. Böyle bir menü bizleri karşılıyor. İlk yapmamız gereken şey şurada Resize Bar Support bölümü var. Bunu direkt olarak aktif hale getiriyorsunuz. Bu sayede PCI 4 ve PCI 5.0 destekli anakartlarda işlemci ekran kartının VRAM'ine tam anlamıyla erişebiliyor. Bu sayede %1 ile %5-8 arası bir performans artışı sağlıyor. Özellikle açık dünya oyunlarında. O yüzden bu ayarımız önemli. Fast Boot'u açmak ister misiniz? Yani hızlı açılışını bilmiyorum ama yani isteyen buradan da enabled yapabilir. Bunun dışında yapacağımız ikinci ayar, Advanced moda giriş yaptıktan sonra Tweaker sekmesinde XMP Expo Profile bölüm var. Bu hep disabled gelir. Yani RAM'imizi buradan gelip Expo Profile 1 veya 2. 1 yaparsanız 5600'e çeker. 2 yaparsanız 5200'e çeker. Optimize olarak biz şu anda Expo 1'de çalıştırabiliyoruz. Yani 5600 seçebilirsiniz. Sonrasında yapmamız gereken bir ayar daha var. Üst kısma doğru geldiğimizde Advanced CPU Settings bölümüne giriş yapıyoruz. Ve burada en üstte Core Performance Boost var. Bunun mutlaka aktif hale getirilmesi lazım. Aktif hale getirmezseniz sistemimizin performansı %20 ile 30 arası düşük çalışır. Ama aynı zamanda işlemcinin sıcaklığı da 15 dereceye kadar düşer. Biz bu ayarı genellikle stok soğutucunuz varsa ve işlemci çok ısınıyorsa böyle idareten kullanmak istiyorsanız kısa süreli aktif hale getirebiliyoruz. Ama soğutucu aldığımız zaman mutlaka burası aktif hale gelmeli. Sonrasında Smart Fan bölümüne giriyoruz. F6 tuşuna basarak buraya erişebilirsiniz. CPU Fan bölümüne bakarsak şu an normalde çalışıyor. Dereceleri kontrol ettiğim zaman manuele çekiyorum ve burada ne yapmış mesela 50 derecede %63 demiş. Normal. 59 derece %68. Bunu 60 derecede %65 seviyesi yeterlidir veya 60 seviyesi de yapabilirsiniz. 70 derecede %100 fazla. Ben bunu 79-80 dereceden sonra %100'e çıksın diyorum. Ve şurası biraz daha kritik. 64 derece %80 fazla. Ben bunu 75 derecede %80 yapıyorum. Şunu da 82 yapalım. 82 dereceden sonra %100'de çalışacak. İstersek SYS fanlarımızı da buradan full speed yapabiliriz ama birazcık kafa ütüleyebilir. Gerek yok. Şu anda zaten 7258 RPM olarak çalıştığı görünüyor. Tüm bu ayarları tamamladıktan sonra F10 artı Enter'la sistemimizi kaydedip çıkıyoruz. İlk oyun performansımız Doom'un yeni oyunu The Dark Ages ile beraber olacak arkadaşlar. Şunu da kesin olarak söylemek lazım. 7800 XT 2K performansında bir kart olduğundan dolayı bütün oyun testlerimi 2K'da yapacağım. Sadece CS ve Valorant'ta 1080p low'a düşeriz. İlk olarak Afterburner'ı kapatıp ayarlara bakalım. 2K'dayım. Aşağı doğru geldiğimizde Ultra Kabus modundayız. Yani bu Doom'da şu an açabileceğiniz en üst seviyedir. Bunun daha üstü yok. Tekrar geldim. Afterburner'ı açıyorum ve sıfırlıyorum şöyle. Oyun içerisine dalmadan önce ufak tefek birkaç şey söyleyeyim sizlere. Sol taraftan Afterburner'ı okumaya başladığımız zaman ekran kartının anlık olarak 2K'da 272 Watt, 256 Watt civarında güç tükettiğini görüyoruz. İşlemci ise 48 ile 50 Watt seviyesinde ilerliyor. Bununla birlikte ekran kartı sıcaklığı şu anda 59 derece ve %24 fan hızında çalışıyor. İşlemciye baktığımızda ise 48 derecelerde geziyoruz. 1080p oynayacaksanız eğer 48 değil de bunun üstüne bir 8-10 derece daha koymak gerekebilir. Yani 58-55 bandına gelmek doğru olacaktır. Şimdi Doom Eternal'ı özlüyorum arkadaşlar. Çünkü artık Doom The Dark Ages'te eski FPS'lerimiz maalesef yok. Emin olun Eternal'a girseydik buradaki FPS'lerimiz 180 200 bandına falan gelecekti. Ama maalesef The Dark Ages'te şu an böyle bir durum var. Bu kalkan fırlatma olayı güzelmiş ya.
Bunlar işlemiyor mu abi? Vallahi işlemiyor. Bunun kalkanı işlemiyor. Bunu hızlı bir hareketle çözmek lazım. Aç kapıyı Veysel Efendi. Güzel. Ortalama 2K'da 98 FPS bandında alabiliyoruz. Ya bu ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Forza Horizon 5. Burada yine 2K'da rahatlıkla oynayabiliyoruz ama bir de ekstrem ayarlar var biliyorsunuz. Eğer ki ekran kartınızın VRAM'e izin veriyorsa ekstremi seçebilirsiniz. Ama 8 GB'lık ekran kartlarını maalesef VRAM'den dolayı ekstreme çekemiyoruz. Ben şu anda burada oynayacağım. Diğer tarafta 2K çözünürlükteyim ve herhangi bir yükseltme teknolojisi açık değil. FSR kısmına ileriki oyunlarda gireceğim. Evet, şu anda Doom'dan bir tık daha altlarda güç tüketerek ekran kartı tarafında 270 wattları falan görüyorduk orada. Şu an 245 ile 253 arasında seyrediyoruz. Anlık olarak ortalama FPS'im 133, maksimumda bir 161 pik yapmışız. Ekran kartı VRAM'ine bakarsanız da ekstrem ayarlarda 9.9 GB tüketiyor. Yani bunu ben önceki 8 GB ekran kartı önermiyorum dediğim videolarda çok gösterdim. Bu tarz çok VRAM isteyen oyunlarda bak 10 GB'a çıktı. Size uyarı veriyor. Diyor ki siz şu anda VRAM aşımından dolayı oynayamazsınız. O yüzden burada VRAM detayı önemli. İşlemci sıcaklığım hala çok iyi ilerliyor. BSP'nin bu kule tipi soğutucusu 7600 işlemcisini 56-58 derece seviyesinde tutabiliyor. Yarın bir gün aklınızda olsun. Eğer 7800 XT ile ekran kartıyla bir sistem toplayacak olursanız Ryzen 7600 işlemcisini de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani kombinleme açısından bir problem oluşturmuyorlar. Bir iç kamera yapalım. En sevdiğim oynama tipi şu. Bir de OLED monitörde şu an Gigabyte'ın OLED monitör takılı. Böyle renkler o kadar çok doygun ve güzel görünüyor ki seyir zevkini de çok artırdığından dolayı iş biraz daha farklı yerlere geliyor. Ortalama FPS'im 164'e geldi. 165. Tabii kamera açıları çok fark ediyor. Ben yine şu eski seviyemize geleyim. Bak kornaya bak, Allah'ını seversen bak. Mükemmel ya. Last of Us Part 2'deyiz. Oyunun daha en başlangıcındayım. İnanın daha girip böyle oynama fırsatım olmadı. Beraber şu anda ufak ufak keşfedeceğiz diye düşünüyorum. Hemen ayarlara bir bakalım neredeyiz. 2K'da oynuyorum. Birazdan FSR ve kare oluşturma kısmını da açacağız. Farklara bakarız. Grafik tarafında ise çok yüksekteyim. Şu anda bunun üstü yok. Açabileceğim maksimum seviye. Tekrar şöyle gelip Afterburner'ı açalım. Anlık olarak 91 FPS'te ufak ufak başlattı. Sıcaklık tarafında yine üzecek bir oyun değil. Last of Us diğer serilerinde de grafik olarak çok detay içerse de yine sıcaklık konusunda ekran kartını üzmüyordu. İşlemci tarafında da şu an 70 Watt'a yakın tüketiyoruz. 60 dereceye yakın. %22'de GPU fan speed'im var. Yani ekran kartı şu an çok az çalışıyor fan seyri olarak. Sadece dikkat ederseniz Last of Us Part 2 işlemci de kullanıyor. Yani diğer oyunlara nazaran ekran kartı %100'ü kullanırken işlemci %73'lere falan geliyor. Şöyle yapalım. Tam hazır buradayken ortalamada 91 FPS alıyorum. Hemen şöyle bir ayarlara gelip görüntü, kare oluşturmayı FSR 3 açıyorum.
Değişiklikleri uygula. Evet diyoruz. Tekrardan Afterburner'ı aktif hale getirdim ve 155 FPS'e geldik. Güzel bir yükseliş. Yani FSR yükseltmesinden aslında beklediğimiz detaylardan bir tanesi. Ancak dikkat ederseniz işlemci kullanım oranım biraz daha arttı. Yani FSR açtığınızda görüntü kare oluşturma ile beraber düşük çözünürlükten gösterildiği için darboğazı biraz daha yaklaşıyoruz. Bu bütün oyunlar için geçerli. Ne zaman FSR açarsanız işlemci kullanım oranınız artar ve darboğaz yaşamaya başlarsınız. Bu sorun teşkil edecek bir şey değil tabii ki oyun içerisinde. Kare oluşturmanın getirmiş olduğu detaylardan bir tanesi. 10 GB VRAM tüketiyoruz. Hatta 11 GB diyebilirim. Last of Us Part 1 RAM kullanımıyla ünlüydü. Ama burada biraz daha törpülendiğini görüyoruz. 13 GB'larda bir RAM kullanımımız var. FPS performansı da güzel diyebilirim. Ama 2K'da FSR açmaya gerek yok. Yani 75 ile 95 FPS arası 2K'da bence yeterlidir. Cyberpunk 2077 hem işlemci hem de ekran kartını yoğun bir şekilde kullanan oyunlardan bir tanesi diyeceğim. Ama Last of Us kadar değil. 6.9 GB'lık bir VRAM'imiz var ama hangi ayarlarda onu göstereyim. 2K'da oynuyoruz şu an. Grafik tarafında ise en üst seviyedeyim, Ultra. Yine açabileceğimizin en üstünü açtım. Şu an herhangi bir yükseltme açık değil. Yani FSR kapalı, birazdan yine açıp farkını göstereceğim. O yüzden Afterburner şu an dikkatli bakarsak 91 FPS ortalamayla bizlere başlamamızı söylüyor. 290 Watt ekran kartında gördüm. 58 derecedeyiz. İşlemci sıcaklığım 66-70'i gördü. 68 yer yer değişiklik gösteriyor. Ufak bir aksiyon yaparsak ne olacak? Silahımız var mı? Yok. Ha, mermi dolu. Ne yaptı o? Silah çekti, geri kapattı silah. Bunun şeyleri bazen garip davranıyor. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Tam şu araya gelelim. Buradayken anlık olarak FPS tekrar sıfırlayalım. 97 FPS alıyoruz ve FSR'ı bir aktif hale getirelim. Ayarlar, FSR 3'ü seçiyorum. Kalite modundayız ve kare oluşturmayı da buradan aktif hale getirip onaylıyorum. Zaten reset attığımızdan dolayı şu an tekrar atmamıza gerek yok. Tekrar Afterburner'ı açalım ve 91 FPS'ten şu an üstüne 100 FPS kadar koydu FSR'la birlikte. Yine FSR'dan dolayı işlemci kullanım oranımız birazcık artmış durumda. Ama güç tüketimlerimizde çok aşırı bir farklar yok. Hemen hemen aynı seviyede olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda 260-275 Watt ekran kartı var. Yani şimdi o kadar patlamadan sen hiçbir zarar görmedin yani. Garip, yemin ediyorum ya. Neyi aç dedi? Ha, kapıyı açıyormuş. Bir bomba fırlatacağım şuraya yakından, ne olacak bakalım. <laughs> Evet abiler, CS2'deyiz. Birazcık geç girdiğimden dolayı ilk sıraları oynamak zor olacak. Şöyle bir FPS'i sıfırlayalım. Ayarlarda nerede olacak hemen göstereyim. 1920x1080'deyim ve en düşük ayarlarda oynuyorum. Tekrar şöyle FPS'i sıfırlayalım ve ufak ufak başlayalım. Öyle bir yerden başladık ki baba baba Allah'ını seversen bak.
Yine mükemmel spamlar. Aa, gördünüz mü? O adam hile değil miydi? Çok hayra alamet şeyler olmadı orada az önce. 255 ortalamamız var. 177 minimum, 314'te maksimum var. Şuradan sal beni. Abi bir kişi gelecek sanırım oradan. Bu Muay Thai zaten şey. Hileydi bu adam. Ne oldu? Hile mi çalışmadı? Ah, bak şimdi. Geliyor. Güm. Yemedi. Buradan ölseydin çıkardım. Ya. Spamlara bak. Evet, son oyun performansında Valorant olacak. Yine ayarlar şöyle. 1920x1080 ve en düşükteyim şu anda. Tekrar şurada FPS sıfırlayalım. 700 bandıyla ufak ufak bizi başlatıyor. Sakin, sakin, sakin. Sakin dedik. Solda bir kişi var. Bir kişi de burada var sanırım. Aa, nereden çıktı o? Şu silahı da çok seviyorum. Direkt tekliyor kafaya geldiği zaman. Ya, ipe tırmanırken oldu ya. Anlık olarak şu an 576 FPS'im var. Ortalamada 294 minimum gördü. O an az önce bir pik yaptığı için yani bir aşağı düştük. Tekrar şöyle sıfırlayayım, kafa karışıklığı olmasın. Ekran kartı sıcaklığım yani burada yok denecek kadar az. Zaten GPU kullanmıyor Valorant. İşlemci sıcaklığım 61-62 derece bandında. Hapşuracağım, güzel. Az önceki arkadaş güzel. Bir kişi daha alırsam çok tatlı olacak. Naz yapma, indin indin indin. Geliyor burada. Çok güzel. Bir bomba combo gelse mükemmel olacaktı. 626 ortalama, 841 maksimum, 482 de minimum var. Sağ sol, sağ sol. Burada bir AWP vardı az önce. Gitti sanırım. Of, direkt kafaya yedi. Şu an 4. sıradayım. Biraz geç başlamama rağmen iyi ilerlediğini düşünüyorum. Hop hop hop. Hadi be. Sağda bir kişi var. Ah! Bir kişi gelir misin? Yok.
Ben giderken geliriz. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tablo hazırladım. Bunu her sistem toplama rehberinde artık yapmaya çalışacağım. 12 oyun ortalama performansını görüyorsunuz burada. Yani aslında şu an test etmiş olduğumuz canlı oyunların dışında 2K ultra ayarlarda ve native'de, yani herhangi bir yükseltme olmadan saf kas gücünde RX 7800 XT 16GB 117 ortalama FPS verebiliyor. Bu 12 oyun ortalaması. En yakın rakiplerine baktığımızda ise Nvidia RTX 4070 111, 5060 Ti ise 106 ortalamaya sahip. 90-70 ile aralarında birazcık performans farkımız var. O yüzden 7800 XT biraz daha ikisinin arasında kalıyor. Ama dikkatle bakarsanız birkaç oyun dışında işte Alan Wake'tir, böyle Cyberpunk'tır gibi oyunların dışında saf kas gücünde 100 FPS üstünü rahatlıkla performans olarak alabiliyoruz. Ve böylece değerli arkadaşlar bir sistem toplama rehberinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kafanıza umarım bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa yorumlardan bana iletebilirsiniz. Şimdi sizden şunu rica edeceğim. Bir sonraki sistem toplama rehberinde hangi parçalara yönelelim? Yeşilden mi devam edelim? Kırmızıdan mı devam edelim? Veya bütçeyi daha mı düşürelim? Daha mı yukarılara çıkalım? Onlara yazarsanız firmalarla görüşmelere devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar herkese selamlar.